Yangın çıkmış. Bütün bloklar boşaltıldı. Çok büyük bir üniversite hastanesi. B blok kısmında acilin olduğu yerde çıkmış. Hastaları sedyeyle dışarıya almışlar. Önemli bir şey yok ama duman. Üniversite B blok kısmında yangın çıkmış. Tabii ambulanslar, e, itfaiye araçları hepsi e, bekliyor. Canla ilgili bir sıkıntı yok anladığımız kadarıyla. E, hastalar boşaltılıyor. Bütün bloklar e, boşaltıldı. Beklemedeyiz. Kontrol amaçlı gelmiştik üniversite hastanesine. Doktorlar, tüm sağlık çalışanları hastalarını güvenli bir ortama çıkardıktan sonra hepsi beklemede.
Turgut Bey'i de eve yollayabiliriz.
Kısa zamanda bu yoğunluk diğer taraflara sıçramadan biter diye düşünüyoruz. Önce yangın kontrol altına alınacak. Hani hiç dışarıdan çok fazla görünürde bir duman görünme, görünmüyor ama içeride bayağı bir e, dumandan etkilenenler var deniyor. Kimseye zarar gelmeden bu süreçte atlatılsın diliyoruz. İtfaiye ekipler çalışıyor.
Yani korkulacak bir şey yok. Sadece merakla herkes sürecin tamamlanmasını bekliyor.
Evet, aynen orada duruyorlar.
Şöyle, hastaların bir kısmı sedyelerde, acilden çıkan hastalar bekliyor. Bu tür felaketlerden ülkemizde insanlarımızı korusun diyelim. Fazla uzatmayacağım.
Serhat seni çekmemiştim.
Etrafın sakinleşmesini bekleyeceğiz. Arabamızı alıp çıkabilirsek çıkmaya bakacağız. Değilse nasıl yönlendirirsek o şekilde beklemeye devam edeceğiz. Öncelikle Antalya'mıza, hastalarımıza geçmiş olsun. Kepçeler çalışıyor. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Şimdi kapatıyorum.